Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifi olan Sadrazam lokumu tarifim var. Şimdi sizleri hiç bekletmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine toplam 5 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Ve mikserle homojen bir kıvam elde edene kadar, iyice rengi beyazlaşana kadar çırpıyorum. Şekeri ve yumurtayı iyice çırptık. Rengi iyice beyazlaştı. Şimdi unu ve kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum. Keki için 2 su bardağı un kullandım. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Keklerinizi yaparken unu ve kabartma tozunu muhakkak bu şekilde eleyin. Sizler de farkı göreceksiniz. Kek harcım oldu. Şimdi harcımı yağlamış olduğum fırın tepsisine döküyorum. Tüm kek harcını tepsinin her tarafına eşit olacak şekilde yayıyorum. Tüm harcı yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına verip pişmeye bırakıyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de kreması için tencereye 4 su bardağı sütü alıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı şeker ekleyelim. 5 yemek kaşığı da un ilave edelim. Çırpıcıyla çırparak kremamızı pişirelim. Kremam kaynadı. Kaynadıktan sonra vanilyasını da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Kremamın daha parlak ve lezzetli olması için bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyip karıştırıyorum.
Kremam da hazır. Şimdi 3 adet muzu doğrama tahtasına aldım. Onları şimdi bu şekilde uzunlamasına keseceğim. Ben bu tatlının içinde muzu çok seviyorum ve yakıştırıyorum. O yüzden kullanıyorum. Sizler dilerseniz muz kullanmayabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Tüm muzları uzunlamasına doğruyorum. Sizler isterseniz başka meyvelerle de çeşitlendirebilirsiniz. Ama bu tatlıya en çok yakışan bence muz oluyor. Kekim pişti. Biraz da soğumaya bıraktıktan sonra şimdi dilimlere ayıracağım. Önce iki yerden uzunlamasını kesiyorum. Daha sonra da uzun dikdörtgenler olacak şekilde kesiyorum. Tüm kekleri ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde daha fazla dilim oluyor ve gerçekten de çok bereketli bir tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi ikiye böldüm. İçlerine kremayı da doldurup saracağım. Kekleri dilimledikten sonra bu şekilde önüme borcamımı aldım. Keklerimi de alıyorum. 1 litre süt ve 500 gram kadar Hindistan cevizi kullanacağım. Kekimin içerisini kremayla dolduruyorum. Kremayı çok fazla koymamaya gayret edin. İçinden taşabilir. Bir tatlı kaşığı yardımıyla bu şekilde kremayı içerisine doldurup yayıyorum. Muzunu da koyduktan sonra rulo haline getiriyorum. Önce süte batırıyorum.
Fazla sütünü elimle bu şekilde sıkıyorum hafifçe. Sonrasında da Hindistan cevizine buluyorum. İlkini yapıp borcama koydum. Şimdi ikincisini de size tekrardan göstermiş olayım. Kekimize kremayı sürüyoruz. Muz koyuyorum. Rulo haline getiriyorum. Fazla kremasını sildim kenarından. Süte buladım. Fazla sütünü bu şekilde elimle hafifçe sıktım. Tekrar Hindistan cevizine buladım ve borcamıma alıyorum. Tüm keklere aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Bu arada kekin beyaz kısmı alta gelecek arkadaşlar. Ona dikkat edin lütfen. Tatlımız hazır. Üzerine streç çekeceğim ve birkaç saat dolapta dinlendireceğim. Dinlendikten sonra çok daha güzel ve lezzetli oluyor. Hatta bir gün bile bekletebilirsiniz. Tatlım yeterince dolapta dinlendi. Şimdi sizler için çıkarttım ve göstereceğim. Şöyle iç dokusunu da görün istiyorum. Yumuşacık ve nefis bir tatlı oldu. Sizler de deneyince bana hak vereceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden de anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.